Garip. Bu kadar büyük kutu nereden geldi? Ben hiçbir şey sipariş etmedim kızlar, ya siz? Ben de bir şey sipariş etmedim. Belki Samantha yaptı. Ben mi? Hayır, kesinlikle ben değilim. Eğer kimse sipariş vermediyse ama bize geldiyse o zaman demek bu bizim için bir hediye. Vay canına, bu bir çikolata çeşmesi. Çikolatalı mı? O zaman evet, bu benim siparişim. Onu bana verin. Daha neler? Artık yalan söylemenin bir faydası yok. Bu benim aldığım şey. Hayır, çeşme benim. Açılın buradan. Sessiz olun. Durun. En azından bir saniye bağırmayın ve küfür etmeyin. Anlaşılmazlığı nasıl çözeceğimi biliyorum. Challenge hanginizin ödülü alacağını anlamaya yardımcı olacak. Sanatçılar mücadelesine hoş geldiniz. İçinizden. Bu iyi bir fikir. İçinizden onu en iyi çizen kişi çikolata çeşmesini alacak. Herkes aynı fikirdeyse başlama zamanı. Ama unutmayın, elleriniz olmadan çizmelisiniz. Bu zor bir kural. Eğer her şey açıksa o zaman zamanınız başladı. Hadi bakalım. Birinci cebimde olduğundan eminim. Neden bu aptallarla rekabet edeyim ki? Bunları kim söylüyor? İçimden bir ses bana çikolata çeşmesini benim elde edeceğimi söylüyor. Daha neler? O benim olacak. Gerçi şu ana kadar olanlardan pek hoşlanmıyorum. Belki sadece taktiklerimi değiştirmeliyim. Bir kalemle çizmenin çok daha uygun olacağını düşünmüyorum. Evet. Bu kalemle çok iyi oluyor.
What?
Evet, kalem. Ben de onunla çizeceğim. Kalemi açamıyorsun bile. Bu hiç komik değil. Ne olacak? Dahası başkalarının çizimleri çok havalı. Tamam, sorun değil. Eğer güzelce çizemiyorsam başkalarının da başyapıtlarını mahvedebilirim. Sanırım kalem bana yardımcı olacak. Ne yaptın? Senin yüzünden tüm resmim mahvoldu. Evet, bu çok şanssızlık. Sen neden gülüyorsun? Seni de mahvedebilirim. Ayrıca senin çizmin hiç iyi değil. Onu da mahvedeceğim. Samantha'ya nasıl güleceğini bileceksin. Hayır, dur, yapma. Chelsea, sen neden seviniyorsun? Senin çizmini de hemen mahvedeceğim. Yapma lütfen.
Stop.
Kızlar, zamanınız doldu. Resimleri gösterin. Of, iyice bozamadım Chelsea'nin resmini. Bakalım sizde ne var orada? Böyle bu ne? Çeşme gibi değil, bir çeşit leke gibi. Samantha, senin çizmin de pek iyi değil. Neden hiç uğraşmadınız? Benimki nasıl?
O diğerlerinden daha iyi.
Okay.
Ama ben daha renkli ve daha güzel şey görmüştüm. Tamam, diğerleri daha da kötü olduğuna göre Chelsea kazanıyor. Yaşasın, en iyisini yaptım. Bu yüzden bu ödülü ben hak ettim. Çikolatayı tek başına içebileceğini mi düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bunu biz de yapabiliriz. Bunun için özel tüplerimiz var. Ne kadar lezzetli. Hey, çikolata nerede? Sen bizim arkadaşımızsın. İşte sen de bizimle paylaştın. Hırsızlar. Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer de ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemimi kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlarınızı gösterin. Bitti mi? Yaşasın, çizimi göstermeye hazırım. Chelsea, senden daha fazlasını bekliyordum. Vay canına Samantha, sen çok zekisin. Çok güzel bir çizmin var. Mary, sen neden uyuyorsun?
Hey!
Ben uyumuyorum. İşte çizimim. Bu gerçekten gerçek bir bok. Yani ödülü sen alıyorsun. Mary'i kutluyoruz. Bu bok mu? Kurallara göre onu yemelisin. Öyle mi? Ama aniden şanslıyım ve bunun sadece çikolata olduğu ortaya çıkar.
Awesome!
Yedi onu. Sizsiniz siz kaka. Bu gerçek bir kurabiye ve kek. İstiyor musunuz denemek? Çok lezzetli. Kızlar, bir sonraki savaşa hazır mısınız? Bu sefer bu sevimli kedi yavrusu için savaşacaksınız. Ne kadar küçük. Ve çok yumuşak. Eğer onu çok havalı çizerseniz o zaman sizin olur. Bu sefer boya kalemiyle çizmelisiniz. Ve yüzünüzde. Size sadece şans dileyebilirim. Zaman başladı.
Gerçek şu ki kendim çok tatlı bir kediye benziyorsam neden kağıda bir şey çizeyim? Sadece yüzünüze birkaç ayrıntı ekleyeceğim. Ben de bir kediye benziyorum ya. Ve ben herkesten daha iyi boyuyorum. İstediğiniz kadar acı çekebilirsiniz. Ve aynayı almayı düşünen tek kişi benim. Onsuz kesinlikle iyi bir şey çizemeyeceksiniz. Dahası aynı kurallara karşı değil.
Yes!
Zafer kesinlikle cebimde. Chelsea'nin nasıl çizeceğini hiç bilmiyor ama Mary... Vay canına. Aynayı kullanmak kurallara aykırı. Ne kadar utanmıyorsun. Bak Chelsea, bu küstahlığı görüyor musun? Evet, bu adil değil. Mary'e ders vermeliyiz. Hadi makyajını yıkayalım. Mary, hazır mısınız duş almaya? O zaman al. Hayır, bunu neden yaptınız? Tüylü bir kediye hediye olarak alabilirdim. Kesinlikle kedicik. Eğer Samantha güzel görünüyorsa o zaman benim için bir yavru kedi görmeyeceğim. Onun makyajını da bozmalıyım. Samantha, boyan lekelendi. Nerede? Söyle bana, düzelteceğim. Sana yardım edeceğim. Benim için zor değil. İşte böyle. Şimdi harika. Ay, çok teşekkürler.
Kızlar, yüzlerinizi gösterin. Kimin ne yaptığını göreceğiz. Mary yine denemedim bile. Bu korkunç şeyi kedi görmemeli. Samantha, kedinin neye benzediği gördün mü hiç? Ayrıca burada bir korsan var.
Korsan mı? Hangi korsan? Seni Chelsea. Sana öğrettim ama şimdi sunum yapan kişi makyajımı takdir edecek.
Evet, yine Chelsea'ye zafer vermek zorunda kalacağım. Çünkü diğerlerinin durumu daha da kötü.
Yaşasın, şimdi bu çocuk benim. Oh, apçi. Sanırım kedilere karşı çocukluk alerjim geri döndü. Apçi. Pekala pekala, büyütülecek bir şey yok. Şimdi bu yavru kedi benim olacak. Benim ve Mary'nin. Hayır, o benim. Kendini hiç gördün mü? Önce iyileş.
Geçen ödül bu kadar havalı olduğu için bundan hoşlanmayabilirsiniz. Balıklar için savaşacaksınız. Dahası bu sefer farklı soslarla çizmeniz gerekecek. Daha zor olacak ama bunu başaracaksınız.
Tabii her şey harika olacak. Soslarla çizmek sadece eğlenceli değil, aynı zamanda lezzetli. Ne yapıyorsun? Çöpleri kendine sakla. Özür dilerim, bilerek yapmadım.
Tamam, alınıyorum. Muhtemelen soslarla boyamak eğlencelidir. Çok parlaklar.
Çok havalı görünüyor. Ketçapın kötü bir boya olmadığı ortaya çıktı. Bence peynir sosu da oldukça parlak. Bu yüzden onun yardımıyla harika bir çizim yapabilirim. Çok çabuk bitti ama sorun değil. Hepsi çok parlak ve lezzetli görünüyorlar. Bu yüzden herhangi bir sos çizimde bana yardımcı olacak. Vay canına, soslara boyamayla bu kadar heyecan verici olduğunu hiç düşünmemiştim. Böyle. Lanet olsun, herkes çok havalı çiziyor. Benim de buna ihtiyacım var. Ben de güzel bir çizim istiyorum. Soslar çok güzel kokuyor. Muhtemelen tadı da çok güzel. Ne kadar lezzetli bir tat. Soslar kendi başlarına bu kadar havalıysa neden resim yapalım ki? Gerçekten mi? Bana öyle geliyor ki sadece sosları yemek garip biraz. Hiç de bile bu harika ve çok lezzetli. Harika ama yine de çizmek daha havalı. Oo, aptal kutular. Kahretsin. Tüm çizimi mahvettiler. Bana nasıl böyle tuzak kurabilirsiniz? Aptal çöp. Kahretsin. Bütün sosları yedim. Artık çizecek hiçbir şeyim yok. Ama korkacak bir şey yok. Sadece Samantha'dan bir resim çalabilirim.
Zamanı sona erdi. Kimin neyi çizdiğinizi gösterin.
Bakıyoruz. Ben de kendimi güzel bir çizim alacağım.
Mary, bugün belki de senin günün değil. Çizmin çok güzel değil. Ama Chelsea'de daha çok iyi. İyi bir şey çıkardın. Samantha, sen ne iş yapıyordun? Oturup hiçbir şey yapmazsan balık olacağını düşünmüş müydün? Her neyse, öyle değil. Tebrikler. Bir sürü balık olan Samantha.
Hepsi Chelsea yüzünden. Bu kadar çiğ balık yemeyeceğim. Bir fikrim var. Eğer pişirebilirimse neden çiğ balık yiyorum? Bu harika bir fikir. Her zaman yanında bir brülör taşımam bir sebebi olmalı. Oh Chelsea, üzgünüm. Sanırım sana da bir ışık geldi. Evet, sana da çok yakışıyor. Hadi ama. Bir brülörün yardımıyla çirkin bir balığı lezzetli bir incileye dönüştürebiliriz. Ve bunu yapmak çok kolay. İşte bu. Bana afiyet olsun. Çok lezzetli.
Ve sayacağım kişi Samantha. Bu hiç adil değil. Ama görünüşe göre mecburum. 1, 2. Saklanma zamanı. Burada çok uygun bir oda buldum zaten.
Hmm.
Sanırım burada kimse beni kesinlikle bulamayacak. Ya bu hareket eden de kim? Aa, örümcek. Ayrıca çok tüylü. İğrenç. Bunlar ne kutular böyle? Çok parlak ve güzeller. En çok pembeyi severim. Bu yüzden içinde ne olduğunu bilmek istiyorum. Aa, bu ne? Sanırım beni emiyor. Yardım edin. Pekala arkadaşlarımı arama zamanı.
Hmm.
Emma bacaklarını görebiliyorum. Daha iyi saklanabilirdin. Alice nerede? Henüz bilmiyorum ama burada garip bir kapı var.
Hmm.
Belki orada.
Hey!
Bak, anahtarlar. O küçük bir kasaya giremez ki. Hadi öğrenelim. Aa! Kasamdan benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Aa, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Hmm.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyene yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece.
Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğunu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ne ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no!
P.U. Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi. Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım. Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Oh, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
What?
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Darada kanalımızda her zaman bir sürü ilginç challenge'lar bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Eğlenceli olacak.